Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi bir sürü çok güzel bebek eşyaları aldık. Burada bir bebek arabamız, burada bir tane bebek salıncağımız var uyuması için. Burada bebek yemek koltuğumuz var ve en sonunda da bir tane bebek için yatak var. Bunları bir bebek için almadık. Pijamaskelilerin beyinlerini bebek beyniyle değiştireceğiz. Ama şu anda gece ninjaları kullanıyor. Gece ninjaları, kalksanıza, siz bebek misiniz? Hadi kalkın. Pijamaskeleri yakalamamız gerek. Onların beyinlerini bebek beynine dönüştüreceğiz. Gece ninjaları, kalkmadınız mı siz? Döndüğümde kalkmış olun, yoksa sizin beyninizi de bebek beyniyle değiştiririm. Ama Romeo, bu eşyalar çok güzel. Aa, çok rahat hem de. Arkadaşlar, pijamaskeleri burada tuzağa düşüreceğiz. Bunun üstüne çıkarlarsa eğer beyin güçleri zayıflayacak ve bir bebeğin beyniyle aynı seviyeye gelecek. Ama önce pijamaskeleri buranın üstüne nasıl çıkaracağımızı bulmalıyız. Ve benim aklımda bir fikir var, hemen yapıyorum. Çabuk gel kedi çocuk. Ne oldu Romeo, niye çağırdın beni buraya? Şu gördüğün nükleer reaktörün üstünde bir tane kedi kalmış. Onu kurtarmalısın hemen. Ama Romeo, orada bir kedi göremiyorum ben. Bence hiçbir kedi yok orada. Görünmez bir kedi demiştim zaten. Hadi git kurtar onu. Görünmez bir kedi mi? Kedileri çok severim. Hemen gidip kurtarmalıyım. Bana tuzak kurmuyorsun değil mi Romeo? Çünkü çok tuzağa benziyor bu. Hayır kedi çocuk, merak etme, tuzak değil. Tuzak olsaydı görürdün. Tamam Romeo, çıkıyorum o zaman. Seni kurtaracağım kedicik, dayan. Hey, burada kedi falan yok. Aa. Beyin fonksiyonları azalmış olmalı. Gidip bir bakalım. Hey kedi çocuk, uyan. Uyan, senin adın ne? Adın ne senin kedi çocuk? Anne. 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 <laughs> İcadım işe yaramış. Kedi çocuğun beyni bebek beynine dönüşmüş. Hemen gidip onu yatağına yatıralım. Gel bakalım kedi çocuk. Seni bebek arabasına koyalım kedi çocuk. Akıllı uslu bir bebek ol burada, tamam mı? Bu planın işe yarayacağını biliyordum. Çok mutluyum. Bütün pijamaskeleri yakaladık mı artık istediğimiz her şeyi yapabileceğiz. Sıra diğer pijamaskelerde. Kertenkele çocuk, sonunda geldin. Şuradaki gördüğün nükleer reaktörün üstünde bir tane kedi kalmış. Hemen gidip onu kurtarmalısın. Kedi mi? Hemen kurtaracağım. Kediler çok tatlıdır. Burada kedi falan yok Romeo. Aa. Of kertenkele çocuk. Beyin fonksiyonlarını güçsüzleştiren aletimi aşağı düşürdün. Neyse, bir bakalım bebeğe dönüşmüş müsün? Kertenkele çocuk, uyan. Adım ne benim? Ay, senin adın ne? Anne. Tamam, bir bebek gibi ses çıkarıyorsun. Hemen seni yatırmalıyız yatağına. Hatta seni yatağa yatırmayacağım. Bebek koltuğuna otur. Önce koltuğumuzu genişletelim. Gel bakalım kertenkele çocuk. Tamam, sakın çıkma oradan. Zaten çıkamazsın. Çünkü bu bebekler çıkamasın diye yapılmış bir koltuk. Geriye bir tek baykuş kız kaldı. Onu da yakaladık mı artık özgürüz demektir. <laughs>
Anne gitme, ben acıktım.
Birazdan ay kızını çağırırım, o sana bakar. Çünkü o bebekleri çok sever. Sen bebek değilsin ama bebek sayılırsın. Neyse, ben gidiyorum.
Anne gitme, gitme anne. <laughs>
Çabuk gel baykuş kız. Şurada görünmez bir kedi var. Hemen onu kurtarmalısın. Hayır Romeo, orada kedi falan yok. Görünmez kedi dedim ya baykuş kız. Görünmez kedi diye bir şey mi var Romeo? Bence sen yalan söylüyorsun. Bu bir tuzak. Hem de çok fena bir tuzağa benziyor.
Anne.
<laughs> Hey, bir bebek ağlama sesi geliyor. Hemen gidip ona bakmalıyım. Eyvah! Kertenkele çocuğun sesini duydu. Ne yapacağım? Hemen baykuş kızı durdurmalıyım. Gece ninjalarına haber vereyim.
Anne nereye gittin? Çok korkuyorum. <laughs>
Hey kertenkele çocuk. İyi misin sen? Seni kim buraya koydu? Seni hemen oradan çıkaracağım kertenkele çocuk.
Hayır. Anne çıkarsın beni.
Anne mi? Anne kim?
Ben annemi istiyorum. Git buradan.
Bak kertenkele çocuk. Düzgün davransana bana. Seni kurtarmak için geldim buraya.
Git buradan kötü kuş.
Tamam kertenkele çocuk, gidiyorum. Kendi başına kurtul buradan. Üzgünüm baykuş kız, hiçbir yere gitmiyorsun. Önce seni bebeğe dönüştüreceğiz. Yani seni değil, sadece beynini. Bebeğe mi? Demek kertenkele çocuk o yüzden öyle konuşuyordu. Evet, şimdi sen de öyle olacaksın. Sonra da artık özgür olacağız. Yaptığımız kötülükleri kimse durduramayacak. <laughs> Ve siz bebeğe dönüştüğünüzde de ay kızı size bakacak. Değil mi ay kızı? Evet Romeo, bebeklere bakmayı çok severim. Tamam. Hadi baykuş kızı oraya çıkarın o zaman şimdi. Kedi çocuk ve kertenkele çocuk bebeğe dönüşmüş. Ben de bebeğe dönüşürsem eğer bizi kimse kurtaramaz. Hemen buradan kurtulmalıyım. Bekleyin, önce bebeğe dönüştürme aletimin son bakımlarını yapayım. En son bozulmuş. Oradan çekilin. Oraya da dönüşüm sıvısı dökmem gerek. Hey, niye hepiniz beni izliyorsunuz? Siz buradaysanız baykuş kıza kim bakıyor? Aa, Romeo kaçtı. Olamaz, hepimiz tehlikedeyiz şu anda. Ne yaptınız? Sizin yüzünüzden. Şimdi gidip kertenkele çocuk ve kedi çocuğu kurtarırsa bütün planımız bozulur. Gece ninjaları siz ikiniz. Kedi çocuk ve kertenkele çocuğun başından ayrılmayın. Ay kızı sen benimle gel. Baykuş kızı aramamız gerek. Hemen onu bulmalıyız. Sen de o kafesin yanından sakın ayrılma bir daha. Çok dikkatli olun, bu planı bozmamalı. Hey ikizler, sizden bir şey isteyeceğim. Yaparsanız eğer size bir sürü şeker veririm.
Ne isteyeceksin baykuş kız? Hemen yaparız, merak etme. Birlikte çok kolay olur.
Yaklaşın, kulağınıza söyleyeceğim. Tamam baykuş kız, yapabiliriz. Tamam, size güveniyorum, acele edin.
Aa, bu çok güzel bir parkmış kardeşim. Hemen gidip orada oynamalıyız. Yaşasın. <laughs> Bu da çok güzel bir yatakmış gerçekten. Ben de yatayım biraz burada.
Hey çocuklar, gidin buradan. Romeo kimseyi sokmayın demişti. Onları buradan çıkarmalıyız. Hey kalksana şu yataktan. Kalk diyorum sana. Kalksanıza. Hey. Romeo bize çok kızacak, çabuk git buradan. Ama burası çok eğlenceli. Niye bizi kovuyorsunuz ki? Siz kullanmıyordunuz zaten. Kedi çocuk, kertenkele çocuk, dayanın, sizi kurtaracağım. Kemerini açalım önce. Hadi kertenkele çocuk, çabuk gel.
Hey sen annem değilsin, bırak beni. Bırak diyorum. Aa, bırak beni.
Kertenkele çocuk ne yapıyorsun, yakalanacağız. Hemen gitmeliyiz. Tamam kertenkele çocuk, sen şimdi burada bekle. Sakın çıkma, zaten çıkamazsın da. Hemen kedi çocuğu kurtarıp geliyorum. Tamam tamam gidiyoruz. Bağırmayın, kızmayın bize ya. Bir daha buraya sakın gelmeyin. Yoksa bu sefer gerçekten çok sinirlenirim. Gel kedi çocuk, seni kurtaracağım hemen. Kemerini açalım. Gel benimle. Tamam kedi çocuk, sen de burada bekle. Sizi nasıl kurtaracağımı düşünmeliyim. Eski halinize sizi nasıl döndürebilirim ki? Hey, olamaz. Çocuklar, çok kötü bir haberim var. Kedi çocuk ve kertenkele çocuk gitmiş. Ne? Olamaz. Bu küçük çocuklar bizim dikkatimizi dağıtırken birileri onları kaçırmış. Romeo bize çok kızacak. Hemen kaçmalıyız buradan. Sizi bebeğe dönüştürürüm demişti, hatırladınız mı? Hemen kaçmalıyız. Kaçın kaçın. Kaç kaç kaç. Hey beni de bekleyin. Bebeğe dönüşmek istemiyorum. Baykuş kız neredesin? Çık ortaya. Seni bir yakalayalım, bebeğe dönüştüreceğiz. Söz veriyoruz. Yatağın altında mısın yoksa? Hayır, burada değil.
Romeo, gece ninjalarından çok kötü bir haber geldi. Ne olmuş? Kötü haber istemiyordum ben. Kertenkele çocuk ve kedi çocuğu biri kaçırmış. Nasıl kaçırmış? Orada 3 kişi nöbet tutuyor. Bilmiyordum Romeo. İki tane kız gelip onların dikkatini dağıtırken birisi gizlice kaçırmış onları. Olamaz, olamaz, olamaz. Kesin baykuş kızdır bu. Şimdi ne yapacağız? Geri onları yakalamamız ve... Hey, hey bana bak. Hı? Bu da ne böyle? Hey, bana birazcık yemek verir misin? Acıktım da. Hı? Hayır tabii ki de. Niye sana yemek verecekmişim ki? Ne kadar çirkin bir şeysin böyle sen. Hı? Sözlerine daha dikkatli. Daha dikkatli seçmelisin. Beni çok kırdın. Şimdi seni yemek istiyorum. Sakın deneme, yoksa seni köpeğe dönüştürürüm. Öyle mi? Hey, olamaz. Çıkar beni ağzından çabuk. Ay kızı, gece ninjaları yardım edin. Birisi bana yemek getirsin, yoksa ağzımdan çıkarmam onu.
Hey, birisi yardım istiyor. Ne oluyor burada? Bu da ne böyle? Hey Romeo, o sen misin?
Hey çocuk. Bana yiyecek bir şeyler getir, yoksa onu bırakmam.
Romeo, sen iyi misin?
Kedi çocuk, ay kızını çağır çabuk. Bana yardım etmeli.
Tamam Romeo, merak etme, seni kurtaracağız. Ay kızı, ay kızı çabuk yardım etmelisin. Ne oldu kedi çocuk? Romeo'yu devasa bir adam ağzına almış. Eğer ona yemek götürmezsek bırakmayacakmış. Nerede kedi çocuk? Hemen gitmeliyiz. Beni takip et. Geldik Romeo, dayan.
Geldiniz mi? Ama yiyecek bir şey göremiyorum yanınızda. Hemen bana yemek getirin. Ay kızı, kurtar beni, çok karanlık burası.
Tamam Romeo, merak etme, seni kurtaracağım. Gidip yemek getireyim.
Hey ay kızı dur. Sakın benim abur cuburlarımı getirme. Bu adamın yemesini istemiyorum.
Ey gece ninjaları, hemen bu abur cuburlardan birini bana vermelisiniz. Olmaz ay kızı, bu abur cuburları veremeyiz. Romeo bu abur cuburları kimseye vermeyin dedi. Ay kızına bile dedi hatta. Ama ben zaten Romeo için istiyorum. Romeo'yu yakalamış dev bir adam. Yiyecek bir şey getirmezseniz bırakmam diyor. Dev bir adam mı? O da kim öyle? İnanmıyorsanız siz de benimle gelin. Ama hemen bu abur cuburlardan bir tanesini götürmeliyiz. Yoksa Romeo çok kızacak. O adamın ağzında bekliyor şu anda. Adam yiyecek bir şey getirmezseniz bırakmam diyor. Hadi çocuklar gidip bir bakalım. Tamam ay kızı, sen de bir tane abur cubur alabilirsin. Ama diğerlerine sakın dokunma. Romeo çok kızar. Tamam bak geldiler işte. Hey! Sana yemek getirdim. Hadi Romeo'yu bırak. Hadi bak sana bir tane kek getirdim. Romeo'yu bıraksana artık.
Onunla doymam ki ben. Birazcık daha getirin.
Of ya, Romeo çok kızacak. Başka yok, hadi bunu ye.
Biraz daha getirin, yoksa bırakmam.
Of of, tamam getiriyorum.
Hey ay kızı, onlar benim abur cuburlarım mı? Getirme diyorum sana.
İyi de Romeo, getirmezsen nasıl çıkaracağız seni oradan? Nasıl kurtaracağız? Getiriyorum işte. Al hadi, bir tane daha getirdim. Şimdi bırak Romeo'yu.
Çok leziz gözüküyorlar. Hadi Romeo, çık ağzımdan. Şimdi yemek zamanı. Ay, ağzım iğrenç kokuyordu. Sana göstereceğim, görürsün sen. Seni köpeğe dönüştüreceğim. Ay kızı benimle gel.
Tamam Romeo, geliyorum.
Oo, şimdi yemek yeme zamanı.
Dur sana yardım edeyim koca ağızlı adam. Sakın beni yeme ay.
Leziz. Hadi öbürünü de ver kedi çocuk.
Tamam video, aç ağzını.
Başka yok mu?
Hayır, başka kalmadı.
Ama ben biraz daha istiyorum.
Üzgünüm, yapacak bir şey yok.
O zaman ben de seni yakalarım.
Hey, ne yapıyorsun? Ben sana yardım ediyordum. Niye beni yakaladın şimdi? Baykuş kız, kertenkele çocuk yardım edin.
Hadi ay kızı benimle gel.
Geldim Romeo.
Çok sinirlendi o adam beni. Burada kötülük yapabilecek tek kişi benim. Ay kızı gidip bütün gece ninjalarını topla. O adamı yakalayıp küçük bir köpeğe dönüştüreceğiz. Hem de yavru köpeğe.
Tamam Romeo, burada bekle, hemen gece ninjalarını çağırıp gel.
Tamam, bütün gecenin eşyalarını çağırdım. Hey, bu da ne böyle? Hey kedi çocuk, o sen misin? Ay kızı benim, yardım et lütfen. Tamam kedi çocuk, merak etme. Romeo bu adamı yakalayacak.
Ne? Beni mi yakalayacaksınız? Yakalamayın beni. Yemek getirin sadece. Yemek getirirseniz bırakırım bu adamı.
Romeo, dev adam bu sefer de kedi çocuğu yakalamış. Hala yemek istiyor.
Beklesin o. Onu yakaladığımız zaman görecek yemeği. Çok sinirlendirdi beni. Hadi gece ninjaları, ay kızı, bütün makineleri toplayın. O adamın yanına gidiyoruz.
Ne oldu kedi çocuk, iyi misin sen? Hayır baykuş kız, iyi değilim. Bu adamın ağzı iğrenç kokuyor. Tamam kedi çocuk, merak etme, seni kurtaracağım. Ne istiyor peki bu adam?
Yemek istiyorum. Sadece yemek.
Tamam merak etme, sana yemek getireceğim.
Buna gerek kalmayacak. <laughs> <laughs> Sana seni köpeğe dönüştüreceğim demiştim dişçi adam. Ama beni dinlemedi. Şimdi dönüşüm zamanı. Hadi ay kızı, dönüşüm makinesini çalıştır. <laughs>
Hey ay kızı, dur.
Hey, ne oluyor böyle?
Romeo, hemen o adamı geri bırakın. O kötü birisi değil, sadece karnı acıkmış. Merak etme aç adam, sana yemek getirdik. Romeo, neden o adama kötülük yapıyorsunuz? Sadece karnı acıkmış. Sizden yardım istemeye çalışmış. Kötülük yapmanıza gerek yoktu. Sadece onun ağzına yemeğini koymanız gerek. Hadi şimdi onu çıkarın ve yemeklerini verelim. Hem kedi çocuk da içinde onun. Kedi çocuğu da mı köpeğe dönüştüreceksin?
Ama baykuş kız, o adam beni çok sinirlendirdi. Beni yakalayıp bırakmadı. Şimdi de onu köpeğe dönüştüreceğim bu yüzden.
Ama sonra bıraktı değil mi Romeo? Şimdi sen de onu bırak. Bak şu anda seni bırakmış. Bırakmasaydı burada olamazdın. Hadi onu bırak da yemek verelim. Kedi çocuk da kurtulsun. Şu anda kedi çocuğu yakalamış durumda. Ama bırakmayacağım diyorsan biz de seni yakalarız Romeo.
Üzgünüm baykuş kız. Bu adam beni çok sinirlendirdi. Bırakmayacağım.
Tamam Romeo. Süper baykuş kanatları. Al bakalım gece ninjası. Tamam, sizi yakaladık. Şimdi sen de sıra Romeo.
Tamam baykuş kız, tamam, sen kazandın. Gidiyorum ben. Hadi gece ninjaları, gelin gidelim.
Dayan kedi çocuk, seni kurtaracağız.
Oh be, sonunda kurtulduk. Ama hala karnım çok aç.
Merak etme koca adam, sana yemek getirdik. İşte yemeğin. Hadi kedi çocuğu serbest bırak.
Kremalı bisküvi mi? Bayılırım. Tamam kedi çocuk, gidebilirsin. Teşekkürler bana yemek getirdiğiniz için. Bana yedirir misin? Elim yok da benim.
Ağzının içi çok iğrenç kokuyor. Dişlerini daha çok fırçalamalısın. İnsanları yakalayıp ağzında tutamazsın. Bu çok kötü bir şey. Ama evet, sana yemek yediririm.
Teşekkür ederim kedi çocuk. Sen iyi birisin. Hadi yemeğimi koy ağzıma.
Tamam. Yakala. Oo, ağzını kaçırdı. Al bakalım.
Nefes birazcık daha.
Tamam. Al. Hadi birazcık daha ye. Kedi çocuk, kedi çocuk. Kedi çocuk, dur kedi çocuk. Ne oldu baykuş kız? Niye durduruyorsun beni? Kedi çocuk, hemen kaçmamız gerek. Neden baykuş kız? O koca adama yedirdiğin kurabiyeler. Onları Romeo'nun abur cuburlarının arasından aldım. Romeo çok kızmış olmalı. Birazdan buraya gelir. <gasps> Olamaz baykuş kız, ne yaptın sen? Ben kaçıyorum. Süper gidiyorsun. Hey kedi çocuk, dur beni de bekle. Bunun içine saklansam herhalde Romeo beni bulamaz. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi hemen kaçmalıyım. Romeo beni bulursa çok kötü olur. Hoşçakalın.